Gençleşmek, genç kalmak ve genç görünmek için evde kolayca hazırlayacağınız şahane bir krem. Bir limon kabuklarını güzel yıkadıktan sonra sadece sarı kısımlarını rendeleyip bir cezvenin içerisine aktarıyorum. Tüm püf noktalarıyla anlattım. Lütfen dikkatlice izleyin çünkü gerçekten olumlu sonuç elde ediliyor. Mısır nişastası kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı ölçüsünde. Nişastanın topaklanmaması için bir bardağın içerisine bir tatlı kaşığı ölçüsünde nişastayı ekleyip üzerine soğuk su ekliyorum. Yarım su bardağı ölçüsünde soğuk su ekledim ve bunu ayrı bir kabın içerisinde hiçbir pütür kalmamasıya iyice karıştırın. Diğer nişastalı tariflerde de bu şekilde yemek yaparken de arkadaşlar nişastayı bu şekilde hazırlarsanız pişirme esnasında topaklanma olmayacaktır. Bu küçük bir püf noktası. Şimdi hazırladığım bu karışımı hemen limon kabuklarının içerisine ilave ediyorum. Tüyler, lekeler, derin kırışıklıklar, ciltteki koyu halkalar için inanılmaz etkisi bulunuyor. Ciltteki iri gözeneklerin içerisini temizleyip buraları toparlayıcı etkisi bulunuyor. Şimdi ocağa götürüyorum bunu. Bu şekilde sürekli başında durup ara ara karıştırıyorum. Kaynama esnasına geldiğinde şöyle 25-30 saniye kadar daha kaynatıyorum ve ocağın altını kapatıp ilk sıcağı çıktıktan sonra bunu süzme işlemi yapıyorum. Bu kremle 10 yıl hatta 20 yıl gençleşmek mümkün olabilir. Bir mucize yaşamak için zaman kaybetmeyin ve bu kremi mutlaka deneyin. Kimler deneyecek? Lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdi öncelikle bunun üzeri kabuk bağlamasın diye ara ara bu şekilde karıştırıyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra bunu değerlendirme yapacağız. İki tarif hazırladım size arkadaşlar. Gerçekten çok memnun kalacaksınız. Dediğim gibi üzeri kabuk tutmasın. Şöyle ilk sıcağı çıkana kadar tabağınızın içerisinde şöyle bir havalandıra havalandıra bunu güzel bir karıştırın. 7 günlük bir bakım olacak. Ciltteki sarkmaları giderecek, cildi sıkılaştırıp porselen görüntüsü verecek. Renk tonu eşitsizliğini giderip cildinize parlak bir görüntü kazandıracak. Şimdi bunun içerisinden 4 tatlı kaşığı ölçüsünde hemen krem yapacağım kabın içerisine aktarıyorum. Ve bunun tamamen soğuması için bir kenarda bekletiyorum. Arkadaşlar burada mümkünse mısır nişastası kullanın. Çünkü cilde çok faydası bulunuyor. Cildi ölü derilerden temizler, bebek gibi görünmesini sağlar. Cilde canlılık verir, nem dengesini korur.
Şimdi bir tatlı kaşığı dolusu aloe vera jeli ekliyorum. Ve burada 1,5 çay kaşığı kadar cildinize iyi gelen herhangi bir yağ ekleyebilirsiniz. Bana sormanıza gerek yok. Cildinize iyi gelen, kullandığınız, devamlı olan bir yağınızı eklemeniz tam isabet olacaktır. İyice homojen bir kıvam alana kadar bunu karıştırıyorum. Ve şimdi cam ve kapaklı olan bir kavanozun içerisine kremimi aktarıyorum. Kremimizin raf ömrü 7 gündür. Buzdolabında cam ve kapaklı bir kavanozda bunu saklayabilirsiniz. Geceleri yatmadan bir saat kadar önce yüzünüzü güzel bir yıkayın, kurulayın ve ardından kremi göz altlarınıza, kirpik diplerine çok fazla girmeden komple yüzünüze uygulayın. Minik minik dokunuşlarla boyun, gıdı, dekolte, eller, elleri uygularken mutlaka tırnaklarınıza da uygulayın arkadaşlar. Ve gece sürün, sabah yıkayın. 7 gün buna düzenli olarak devam edin. 7 günden sonra arta kalan malzeme lütfen kullanmayın. Çünkü raf ömrü en fazla 7 gün. Ve şimdi diğer taraftan bizim tüylerimizden kurtulmamızı sağlayacak olan mükemmel bir bakım. Bu bakımı da haftada bir kere uyguluyoruz. Şöyle 2 tatlı kaşığı kadar kalan o karışımdan bir kabın içerisine aktarıyorum. Yüzümdeki tüyleri aldıktan sonra ya da kaşlarımı aldıktan sonra bunu içerisine şöyle yarım tatlı kaşığı kadar karbonat ekleyip iyice karıştırıyorum ve dudak üzerindeki, çene bölgesindeki ya da kaşlarınızı aldınız buralara şöyle damla damla minik minik dokunuşlarla sürün. Sadece 10 dakika bekletin ve cildinizi bolca suyla durulayın. Kalan karışımı da buz küplerine döküp buzluğunuza koyun. Haftada bir kere bir tanesini alıp kullanmanız yeterli olacaktır. Tabii ki buz çözündüğünde içerisine karbonat ekleyeceksiniz. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve tarifi çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Türkan Yellowstone'dan saygılar, hoşça kalın.